Herkese merhaba. Evde bakımla daha genç, daha dinamik bir cilde sahip olmaya hedeflemiştik biliyorsunuz ki. Ve bu hedeflerimize ulaşmak için e, size daha önceki videolarımda döndüğünüz zaman bakarsınız. Her gün uygulayacağımız yüz masajını vermiştim. O yüz masajı cildimizin e, en üst tabakasında hareketlendiriyor ve dolaşımını, kan dolaşımını arttırıyor ve cildin daha dinamik kendini yukarı doğru kaldırmasını sağlayan hareketlerdi. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi yüzümüzdeki kasları çalıştırmaya başlıyoruz. Bunun için ben her seferinde kendim için uygulayıp çok bana faydasını gördüğüm bir takım hareketleri vereceğim. Hareketlerin doğru yapılması gerekiyor. Onun için her hareketi, her güne bir hareket vereceğim. Hangi bölgeyi etkilediğini söyleyeceğim. Ve siz bu masajın üzerine bir de bu hareketleri de eklerseniz harika sonuçlar alacaksınız diye düşünüyorum. Ee, bu arada her zaman söylüyorum. Minik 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 yaptığımız, kendimiz için yaptığımız şeylerin bize dönüşü gerçekten bir süre sonra çok büyük oluyor. Onun için lütfen kendimizi sevelim ve kendimize değer verelim. Azıcık zamanımızı ayıralım ve sonuçları gerçekten e, görelim istiyorum. E, yüz kaslarını çalıştırmakla yüzümüzü yukarı kaldırmak mümkün oluyor. Kas değişimi, mesela kolumuzu çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi nasıl şekillenebiliyorsa aynı şekilde yüzümüzde de o kadar çok kas var ki onları şekillendirerek güzel bir, e, genç bir e, yüze sahip olabiliriz diye düşünüyorum. Hem de bedava, ne dersiniz? Evet, şimdi bugünkü hareketimiz belli bir yaştan sonra bazen çok da erken olabiliyor. Kilo alıp vermelerle alakalı olan şu gıdı var ya, gıdı. Birçok kadının problemi, erkeklerin de problemi. Kilo ile alakalı olabiliyor. İşte çok zayıf oluyorsunuz benim gibi. Ondan sonra bir süre sonra oradaki deri aşağı doğru sarkmaya başlıyor falan filan. Çirkin görüntüler. Ne yapacağız? Bunun için dediğim gibi önce yüz masajınızı yapıyorsunuz. Yüzüne uyguladığınız, yüzünüze uyguladığınız bir yağla. Arkandan ilk hareketi veriyorum. Bakın. Bunu her yerde yapabilirsiniz. Yemek yaparken, kitap okurken aklınıza geliyor, televizyon seyrederken, e, ne zaman isterseniz aklınıza geldikçe yapın, hiçbir zarar yok. Bunun için önce ne yapıyoruz? Önce güzel bir oturuş ya da işte ayaktaysanız da, ama omuzlarınız böyle kasılmasın lütfen. Rahat olun. Şöyle arkaya doğru öyle rahatlatın. Nefes alın.
Nefes verin. Sonra çenenizi ön tarafa doğru uzatacaksınız. Yukarı doğru uzatacaksınız. Uzat çeneni yukarı. Bakın buradaki kontür oluşmaya başlıyor. Hemen hissediyorsunuz. Burada bir çizgi olmaya başlıyor. Yukarıda ona kadar tutalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Bunu bir daha yapalım. Hadi hep beraber. Hazır mıyız? Bu arada çenenizi gökyüzüne doğru uzatıyorsunuz. Tamam? Hadi başlayalım. Uzat çeneni yukarı. Nefes al önce. Nefes ver ve çeneni yukarı uzat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi bakalım. Bir kere daha yapalım. Ne dersiniz? Hadi. Nefes al. Nefes ver. Yukarı uzat çeneni. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Size bir trik daha vereceğim. Bir püf noktası. Gözünüzü kapatın. Niye biliyor musunuz? Çünkü böyle mimik hareketleri yaparsanız bir tarafı yaparken öbür tarafı bozmayalım. Okey. O yüzden ne yapıyoruz? Gözümüzü kapatın, rahat bırakın. Sakın böyle kasıp işte bir şey hareketler yapmamaya çalışın. Onun için diyorum ya, omuzlar aşağı ve rahat bir şekilde. Tamam. Bence başaracaksınız. Eminim. Kadın ya da erkek. Aslında yaşı genç olanlar da daha önceden başlarlarsa ciltlerinin şekle girdiğini göreceksiniz. Gerçekten. Buna inanın. Bence başarabilirsiniz. Ben başarmaya çalışıyorum. elliyi geçtim. elli iki olacağım bu sene. E yapacak bir şey yok. Yaş ilerliyor. Önemli olan sağlıklı, diri, daha genç bir görüntü elde etmemiz. Hepinize müthiş günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.